Arkadaşlar iyi günler. Tır sınavı ile ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Tır sınavının yapılacağı yer, güzergah başlangıç noktası şöyle tarif edeyim. Şurada tuz deposu var. İleride sol tarafta karakol. Şimdi biraz aşağı ineyim. Aşağıdan da tarif edeyim. Aracımız bu. Sınavın yapılacağı güzergahta burası. Başlangıç yeri şurası, karşı taraf. Tuz deposu. Bu itfaiye çıkışı tuz deposunun. Sonra ileride döner kavşak var. Sağa döndüğümüz zaman tuz deposunun diğer kapısı. Aracımız bu. Şuradan başlıyoruz. Şu tuz deposunun önünden başlıyoruz. Araca bineceğiniz yer burası. Sınav buradan başlıyor. Sınava bindiğinizde hoca aracın tanıtımını yapın diyor. Aracın tanıtımını yapıyorsun. İşte aracın bu tarafta şasede. Radyatör suyu ilavesi burada. Kupanın arkasında. Silecek suyuyla yağ çubuğu da şu ön panjuru açtığımızda hemen şurada ama açmıyoruz panjuru. Daha sonra içeri giriyorsunuz. İçeri girdiğinizde içeri girelim. Daha sonra içeri girdiğinizde aracı içeriden de tanıtıyorsunuz. İşte dörtlüsü, efendime söyleyeyim, kaç vites olduğu, sileceklerin nereden çalıştığı, sinyalin nereden yandığı, takografın nerede olduğu. Bunları anlattıktan sonra kemerinizi takıp arabayı sürmeye başlıyorsunuz. Sınavda yapmanız gereken 4 tane, 5 tane hareket var. Bir tanesi şu karşı taraftan sınav başlangıç yerinden kalkıp ileriden kavşaktan dönüp buraya geliyorsunuz. Burada aynadan da dikkat edin. Bu sarı çizginin sonuna kadar 25 metre geri geriyle başlıyoruz. Sarı çizgi kaldırıma değmeden, sarı çizgilerden dışarıya çıkmadan 25 metre geri geri düz bir şekilde geliyoruz. Daha sonra dörtlü yanık vaziyette. Daha sonra dörtlüyü kapatıp sinyali yakıp sol sinyali, sola çıkmasak dahi düz devam etsek dahi sol sinyali yakıp devam ediyoruz. İleride bayrağın asılı olduğu yerde karakolun oradan dönüp döner kavşaktan sağ tarafa geçiyoruz. Hoca söylüyor hızınızı 30 km hıza düşürün ve ani fren yapın. Söylüyor zaten ani fren yapacağınız yeri. Ani fren yapıyorsunuz. İkinci hareket. Daha sonra yeniden dörtlüyü kapatıp sol sinyalle devam ediyorsunuz. Şöyle 20 tabelası var.
Rampada öğrenci geçişi ve 20 tabelası okulun olduğunu belirten. Orada duruyorsunuz bir 30 saniye. Rampada dur kalk, geri kaydırmamak kaydıyla dörtlüyü kapatıp sol sinyali yakarak devam ediyorsunuz. Ve şuraya karşıda iki dubanın arasına park ediyorsunuz. İki dubanın arasına geri geri park. Park ederken mutlaka bütün tekerleklerin sarı çizgiye değmesi gerekiyor. Park ederken dubalara değdiğimiz andan itibaren ya da sarı çizgiden dışarıda kaldığımızda kalmış oluyoruz. Eğer parkı da yaptıysak devam ediyoruz. Düz devam ediyoruz. Döner kavşağa geçip cemevinden sağa, yeniden beylerin park ettiği park yerinden devam edip onları geçip yeniden sağa, 25 metrenin yerinden önünden geçip karakolun önünden geçip aldığınız yere arabayı bırakıyorsunuz. Eğer arabayı alıp bindiğiniz yere arabayla geliyorsanız %90 geçmiş demeksiniz. Geçmişsinizdir. Eğer kaldıysanız zaten araca biz biniyoruz. Sınav bu şekilde böyle devam edip gidiyor.